Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Batakla hoş geldin, hoş bulduk. Ne boş yapma. O zombi oyunu oynuyoruz. Hop. Şöyle estağfurullah. Tipe bak. Zombilerden yemek yapma oynuyor. İğrenç. Arkadaşlar iğrenç. İşte geldik demiş. Robotlu kadın. Uy. Bu ne be? Hadi oğlum. Hadi bakayım. İşte güzel taktik. Hemen patladı. Neyse. Biz yemeyiz. Gelin lan buraya. Biri gitti, biri de gitti. Umarım sizin geliyordur. Muhteşem bir zıpkın çalışması bir şey diyor. Arabayı servise geri verelim diyor. Zombiler yakalandı. Arabaya servis. Ha, arabaya servis. <laughs> Evlere servis değil mi lan o? Oha. Siz okursunuz. Öyle boş ver. Uy, bak. Şöyle bak. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar ben de oyunu anlamaya çalışıyorum bir saniye. Evet arkadaşlar. Bu kadar mı yani arkadaşlar? Yok. Ben şey yapmak için arkadaşlar. Oyuna başlamak için. Bir tane daha oyun. Seviye atlatıyoruz lan dükkanı. Bulundu diyor. Arkadaşlar şarkı çok havalı bu arada. Zombiler bulunmuş. Zombi yakala. Hop ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. İyi mi? Oo, biri gitti. Lan.
İşte bu. Köstebek gibi kafalarını çıkardılar Allah. Gel lan buraya. İşte bu geber. Diğerini de yakalama şansımız vardı. Bence. Gitmiş. Selamun aleyküm. Havada yakaladık işte bu. Zombiler yakalandı. Güzel. Arabaya servis. Boş verin. Hangi tarafta atlayak? İyi. Zıpkın at. İyi. Oo headshot. Hadi bakayım headshot aldık. Ne oldu? Selamun aleyküm. Bir gitti. Bir gitti. Hadi bakayım. Güzel oyun. Lan. Hop oyunu kaçın demek ha. Yemezler koçu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber zombi yakalama oyunu oynadık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Ciao.